Şu anda börülcelerimize geldik. Börülcelerimizi de 2 gün önce toplamıştık. 2 günde hemen görüyorsunuz şu boyları buluyor. Taze taze yiyeceğimiz için şunları hemen şöyle fazla kartlaşmadan, tane tutmadan. Çünkü tane tuttuğu anda direkt olarak şeye bırakıyorum ben. Tohuma bırakıyorum. Gelecek sene hazırlık için. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle tazecik. Evet, şöyle bu atıyoruz bunu. Şöyle bu tane tutmaya başlamış ama şeyini kaçırmış. Şunları toplayalım. Böyle atacağız. Şöyle. Evet. Haşlaması güzel oluyor. Şöyle toplamamız lazım ki şu üstteki tekrar büyütmeye devam ediyor çünkü. Şu şekilde gördüğünüz gibi buradan. Yanlışlıkla çekersek orayı da koparırız. Kopardığımız anda artık onun şeyini doldurmuş oluruz. Bir daha oradan ürün alamayız. Şöyle görüyorsunuz. Şurada. Buradan büyütmeye devam ediyor. Yeni bir çiçek verecek. O yüzden şöyle yaparak, hafif kıvırarak onların toplamasını yapıyoruz. Şöyle. Bakın artık bu tohuma kaçmış, irileşmiş. Evet, bu şekilde taze topluyoruz. Kartlaşanları da şöyle buralarda vardır. Tohumluk olarak şöyle bakarsak bunlar mesela artık tohumluk kalacak. Şu aralarda unuttuklarımız varsa, çünkü farkında olamıyoruz bazen. Onlar tohumluk olarak kalıyor. İrileşmiş oluyor iyicene. Tane tutmaya başlamış oluyor içleri. Taze, taze olarak yiyemiyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Bu şekilde kuruyor. Artık bunları da bu şekilde açıyoruz. Şey olarak şöyle baktığımız zaman bunlar bakın cinsleri daha farklı, beyaz değil. Yani kışın yediğimiz kuru fasulye türü yaptığımız börülcelerden değil. Renk olarak Daha farklı kırçıllı böyle. Ama bunun şeyi çok daha güzel oluyor. Tazesi. Yani o yüzden bunu tercih ettik. Taze yemek istediğim zaman genelde bunu ekiyorum ben. Kışlık yapacağımız zaman da beyaz börülceden ekiyorum. Daha güzel oluyor. Evet. Fasulye börülcelerimizi de bu şekilde topluyoruz. Hem yemekliğimizi çıkarıyoruz hem gelecek senenin de hazırlığını yapıyoruz böyle bırakarak. Salatalık tarafına geçelim. Oradan biraz kornişon, biraz da normal yemeklik salatalığımızı toplayalım. Oradan da kabak tarafına geçeriz. Birkaç tane de kabak keseriz. Şu anda kornişon salatalıklarımızın sırasındayız. Şöyle gördüğünüz gibi dün gelmediğim için bir gün önce bırakılan kornişon salatalığım şu halde. Bunları toplayacağım turşu kurmak amacıyla. Şöyle aynı şekilde görüyorsunuz. Bunlar hemen turşuya girecek. Şöyle baktığımız zaman şu boylarda genelde topluyordum. Ama unuttuğumuz anda hemen şeylik oluyorlar. Şöyle diğer sıradan da gördüklerim var. Onları da alayım. Bunları yine düzenli olarak ben gelip alt yapraklarını, kuruyan yapraklarını, ömrünü doldurmuş yapraklarını temizliyorum. Diğer sürgüne gelmiş, mesela şu anda şunu görüyorsunuz. Bundan sonrasına şey yapmıyorum ben. Ürün burada. Şuradan itibaren koparıyorum. Şöyle atıyorum. Buradan o ürünü alıyorum. Şurada da görüyorsunuz aynı şekilde. Düzenli olarak ben şu işlemi yapıyorum. Şurada ürün burada. Çünkü ondan sonraki sıra istediği kadar devam etsin, ürün vermiyor. O yüzden şöyle yapıyorum. Ürünümü alıyorum. Ondan sonra da zaten şöyle şurada görürsek daha net göstereceğiz. Şöyle geçeyim ben de buraya. Şuradan bakın. Yani bıraktığımız, görmediğimiz bir şeyimiz buradan çıkmış. Şuradan ürünü almışız, koparmışız. Evet. Koparmadığımız zaman bu şekilde devam ediyor. Şu boşu boşuna büyütmüş oluyoruz. Şunu normal şartlarda ben direkt olarak şöyle kesip atıyorum. Çünkü bana bir faydası yok. Boşuna beslemiş oluyoruz. Ondan sonra ürünü aldıklarımı kesiyorum. Şöyle. Çünkü buradan ürünü almışım. Normal salatalıklarımıza da geçebiliriz. Şöyle baktığımız zaman evet şuradan şöyle. Bunlarda da aynı işlemleri tekrar ediyorum. Şöyle koparıyorum. Bakın görüyorsunuz. Şurada aynı şekilde bunları topluyorum. 2 günde bir. Çok fazla büyümesine gerek yok. Şöyle. Buradan yine aynı şekilde topluyorum. Bir tane farkında olmadan unutmuşum. Onu artık şeylik bıraktım. Tohumluk. Kornişon da arkada görüyorsunuz. O da tohumluk kaldı.
2 günde bir gelip bu şekilde topluyoruz. Kornişonlarımızı ve yemeklik salatalıklarımızı bize yetiyor. Annemize, babamıza biraz da turşu yapıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar hep bizim kışa hazırlık. Bunda dediğim gibi tohumluk kaldı artık. Tohum yapacağım. Evet, salatalıklarımızı topladık ama bu arada yanına gelmişken lif kabaklarımızı bir ara göstermiştik. Onların da son hallerini göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bakın. Bunlar büyüme aşamasında büyüyorlar. Daha ne kadar büyürler bilemiyorum. Diğer taraftan tatlı kabaklarımız burada. Bal kabaklarımız büyümeye başladı. Yavaş yavaş. Kabaklarımıza geldik. Kabaklarımızdan da biraz toplayalım. Şöyle dikkatinizi çekmiştir. Devamlı ben yaprak budamalarını yapıyorum. Şöyle. Bunun biraz biçimi bozuk çıktı. Şöyle kesiyorum. Şöyle. Şu kabağımızda geldik. Şunu da keselim. Yeterince büyümüş. Diğerlerine olanak tanıyalım. Şöyle. Şuradan da bir tane gördüğüm kadarıyla var. Maşallah. Çok güzel olmuş. Şunu da keselim. Bu kabakları anlatırken tatlı kabağı olarak gösterdiğimiz bir kabak çeşidimiz vardı. Bal kabağı. Şu anda durumu bu. Şöyle gösterebilirim. Maşallahı var. Bu arada diğer kabaklarımız da bu tarafta büyümeye devam ediyorlar. Evet, şimdi patlıcan sıramıza geldik. Patlıcan toplamaya başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi tutup bir yukarı kaldırdığımızda rahat bir şekilde patlıcanımızı, bunlar uzun patlıcanlar. Bir de şöyle bir patlıcanımız var. Topan patlıcanımız. Diğer tarafta uzun patlıcanlarımız var. Onlardan toplayalım biraz. Şöyle görüyorsunuz, bunlar uzun patlıcanlarımız. Şöyle topluyoruz. Şöyle görüyorsunuz patlıcanlarımızı. Bunların cinsleri böyle. Bir de topan patlıcanlarımız var. Zaten bir tanesini gördünüz. Maşallahı var. Koparmaya kıyamadım. Ama koparmak zorundayız. Evet, patlıcanlarımız da bu kadar. Biraz da biber toplarız. Şuradan şöyle 3 burun biberlerden şöyle yemeklik alalım. Şeye gerek yok çok fazlaya. Devamlı toplayabiliyoruz çünkü. Gördüğünüz gibi bunlar 3 burun biberlerimiz. Şöyle. Evet.
Bugün bayağı bir hasat yaptık. Bir hafta bize yeter. İhtiyaç olduğu sürece zaten gelip tekrar topluyoruz. Taze taze yemek en güzeli dolapta saklamaktansa. Evet, görüyorsunuz. Bir sonraki hasat videolarımızda veya daha farklı videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.